Merhabalar, Işıl'la beraber kış günlerinde en fazla ihtiyacınız olan enerji ve vitamini sağlayacak olan detoks tariflerine hoş geldiniz. Öncelikle bugün için sadece çok fazla ilaç aldığımızı düşünerek antibiyotikleri, vitaminleri fazla fazla alıyoruz vücudumuza. Bunları vücuttan atabilmemiz için hem vitamin deposu hem de enerji veren bir günlük detoks tarifi vermek istedim size. En fazla tarçın, nane ve limondan hazırlayacağımız bir karışımımız var. İkincisi ise limon kürü olarak söyleyebileceğimiz aslında hem limonumuz hem de maydanozumuzdan oluşan bir kürümüz var. Günlük tüketebileceğimiz bu ürünleri yapmaya başlayalım. Öncelikle temizlediğimiz limonumuzu alıyoruz. Yuvarlaklar halinde silindir şeklinde kesiyoruz. Çok kalın olmamasına ya da çok ince olmamasına dikkat edersek daha fazla suya karışacağını söyleyebiliriz. Zaten kullanacak olduğumuz malzemeler isteğe bağlı olarak su miktarı size bağlı. Limon şekersiz bir şekilde kullanacağız. Tarçın, kabuk tarçın ve naneden oluşan ilk karışımımızı alalım. Önce limonları atıyoruz şişemize. Yaklaşık bir limonu kullanmanızı tavsiye ederim. Kabuğunun aroması gerçekten lezzet veriyor. İsteğe bağlı, eğer şekerle ilgili sıkıntınız varsa ben tercihen 3 ya da 4 tane kabuk tarçın atıyorum. Boyutuna göre ortalama. Daha önceden yıkadığımız, temizlediğimiz yaş nanelerimizi mümkünse çok saplarını da almadan filiz kısımlarından başlayarak sürahimize aktarıyoruz. Nanenin faydaları özellikle sindirim sisteminde antibiyotik etkileri var. Beraberinde ağız kokusunu gideriyor. Yemeklerden sonra çiğ olarak tüketilmesinde fayda var.
Özellikle filiz kısımlarının alınması ya da yapraklarının, taşlarının alınması çok daha lezzet veriyor. Evet, gördüğünüz üzere aslında cam şişe kullanılmasını öneriyoruz. Mümkün olduğu kadar cam kullanalım. Suyumuz tercihe bağlı. Artık sizler çeşme suyu mu kullanıyorsunuz, damacana mı kullanıyorsunuz? Bununla takviye ediyoruz. Ve ilk detoksumuz, detoks suyumuz hazırlanmış oluyor. Biraz dinlenmeye bırakalım. Sonra da servisleriyle ilgili görselleri paylaşacağız. Bu birincisi. Şöyle servisimizi aldık, bıraktık. İkinci kısımda ise maydanozla hazırlayacak olduğumuz aslında bir kürümüz var. Bir tane limonu sıkarak alalım. Yine daha önceden temizlediğimiz, yıkadığımız limonumuzu sıkıyoruz. Suyunu alalım. Özellikle C vitamini ihtiyacı olan çalışan, öğrenci, hastalıkta boğuşan herkese ilaç gelecek olan bir kür. Özellikle zayıflamak isteyenler maydanozun da detoks etkisini kullanarak vücutta hem limonu hem de maydanozda ödem atımı, limonun da yağ yakımını kullanarak özellikle bu kürü tavsiye ediyoruz kullanımını. Yalnız tansiyonu olanlar için kontrollü alınmasında fayda var. Mide rahatsızlığı olanların özellikle tüketirken asidik gıda olduğu için limonumuz kontrollü bir şekilde tüketilmesi gerekiyor. Bunun bilgisinde, bilincinde olalım. Daha önce temizlediğimiz, yıkadığımız maydanozumuzu alıyoruz. Mümkün olduğu kadar Aslında mümkün olduğu kadar parçalamamaya tercih ediyoruz. Özellikle sularının çıkartılıp yapıldığı kürler de tavsiye ediliyor. Ancak ben suyu çıkarılmış gıdaların çok da sağlıklı olmadığını düşünüyorum. Mümkünse dallarının bıçak kesilmeden, bıçak girmeden kendi elinizle koparmanızı önereceğim. Suyunun kaçmaması gerekiyor ki faydası olsun. Bir de özellikle suda çözülmesini bekleyeceğiz biraz. Karışmasını bekleyeceğiz. Biraz dinlendirmenizi tavsiye ederim. Tekrar bir suyumuzu dolduralım. Evet. Sıkmış olduğumuz bir tane limonu şu kapağımızı açalım. Çekirdeklerden uzak tutalım. Yaklaşık 1-1,5 litrelik sürahimize aktardık. Maydanozları dediğim gibi çok fazla parçalamadan, yumuşatmadan limonlu suyumuzu atalım. Renginin özellikle yeşil kalması bizim için önemli. Taze olduğunun, fresh olduğunun göstergesi oluyor. Bu şekilde mümkün olduğu kadar C vitamini içerikli olduğundan dolayı özelliğini kaybetmemesi için de erken tüketilmesini tavsiye ederiz. Bu şekilde gün içerisinde böbrek, tansiyon gibi rahatsızlıkları olmayanlar için ve hamilelerde biliyorsunuz maydanoz kullanımı aslında yasak. O sebeple de günde mümkün olduğu kadar sabah akşam birer bardak alarak tüketimi sağlanabilir. Şimdi sunumumuza geçelim.
İlk hazırlamış olduğumuz tarçınlı, limonlu, naneli kürümüz. Tabii bu isteğe bağlı olarak aslında soğuk suyla da hazırlanabilir. Gerçi. Maydanozlu, limonlu kürümüz. Yine tüketirken ekstra limon isteyenler için gerçekten lezzetli, ferahlatıcı, hazım sağlayıcı bir kür olmuş oluyor. Afiyet olsun.